Tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Kaleyi deneyecek. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Şam kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ani bir kontratak şansı. Osimhen. Osimhen. Icardi. Yakında arkadaşı var mı? Gel, büyük şans. Gol! Galatasaray'ın golü. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
The goal scorer for Galatasaray after sixteen minutes is
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
number nine, Icardi.
Ve şut! Etkileyici bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Trabzonspor skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Banza. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele. Büyük şans. Gol! Trabzonspor'un golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Trabzonspor öne geçiyor.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Çam. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Kurtulmayı başardı. Bitirebilir mi? Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Çok yazık oldu. O kadar güzel hazırlanılmıştı ki. Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar. Tekrarı izlerken canlar sıkılacak. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Sola yolluyor. Şalai. Enfes oynadı. Osimhen. Çok az farkla.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Çam şimdiden bir golün mimarı. Icardi. Mertens. Kaleye yaklaşıyor. Şut çekiyor. Ve gol geliyor. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Evet, skor eşitlendiğine göre tahminleri sürdürebiliriz ama şimdi ne olacak diye sorarsan hiçbir fikrim yok.
Arif Boşluk. Barış Alper Yılmaz. Mükemmel oynadı. En son vuruş. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Torreira. Icardi. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Galatasaray nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu. Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Heyecan dolu bir ilk devre. Skorda durum iki iki. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Pedro Malheiro, Mendy, Umut Güneş daha ileriye gönderdi. Banza. İşte şut! Gol! Trabzonspor'un golü! Ve bir kez daha öne geçiyorlar. İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
The goal scorer after fifty-five minutes is number seventeen.
Trabzonspor artık önde. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Onu nasıl durduracaklarını
Osimhen!
işini garantiye almayı tercih etti.
Umut Güneş.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı. Banza. Banza offside pozisyonunda.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Draguş. Ve müdahale geldi. Mertens skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Osimhen. Mertens. Icardi. Evet, şut şansı. Topa doğru bir kez daha. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel uzaklaştırdı. Çok iyi bir kaleyi deniyor. Kusursuz bir gol. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz. Kalecinin durumu biraz üzücü.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-four minutes is number seven.
Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Substitutions taking place.
Takımın ilk değişikliği. Evet, skor yeniden eşit.
Şimdi ne olacak kim bilir ama bunun son gol olacağını hiç sanmıyorum.
Bayrak kalkmadı. Şuta çeviriyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Icardi ve faul. Karar serbest vuruş. Osimhen.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
İleriye doğru oynuyor. Osimhen. Mertens. Osimhen. Icardi. Şut şansı. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-eight minutes is number forty-five. Substitution.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Six added minutes has been indicated.
Galatasaray maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
Karşı atak başladı. Icardi. Osimhen. Bir şans daha. Bununla beraber maç sona eriyor. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar. Icardi maçın adamı ödülünü alıyor.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler.